Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de size tayt kesimini göstereceğim. Bakırköy Cumartesi Pazarı'ndan 5 liraya almış olduğumuz taytlık kumaşımız. 2 tane veya 3 tane, hatta 2 tane büyük bir tane küçük çocuk taytı da çıkabilir. Basenimiz 129. Yine aynı şekilde 4'e bölüyoruz. İşaretliyoruz. Şimdi kimisi bir karış 4 parmak giyen de var. Yani böyle anlatayım. Çok kilolu bir insana dikecekseniz 2 karış şu şekilde oluyor. Ama biz yani şu 4 parmaktan şu şekilde biraz fazlasını yapacağız.
Buradan da lastik bölümünden aşağısı bir karış değil mi? Yani lastik yerini ayarlayacağız.
Tabii lastikten değil, bakın arkadaşlar elimi tutuyorum.
Yani şu kadar kalın.
Lastik payından aşağıda tutuyorum. Şu şekilde.
Onu da gene göz kararı çizdim.
Taytın genişliğine, darlığına siz karar verin. Çok dar mı giymek istiyorsunuz yoksa biraz bol kalsın mı? O sizin tercihinize kalmış bir şey. Bakın bizimki bu şekilde. Burada önemli olan üstten iki parçayı kaldırıp şu şekilde sıfırdan başlayıp aşağı doğru 2-2,5 santim indiriyoruz. Yani alttaki parça ön olacak. Yani yine aynı şekilde buradan 2,5 santimden başlayıp şu şekilde aşağı doğru ağa girmeden sıfırlıyoruz bakın. Üstten de bu şekilde aldık.
Yandan da.
Yandan da. Yani bu ne olmuş oldu? Ön olmuş oldu.
Dikime geçelim mi yoksa devam mı kesime?
Keselim bir tane daha. Değil.
Yani çıkan
5 liradan ne çıktı? Şimdi dediğim gibi 5 liradan ne çıktığını görmeniz için biz kesimimize devam ediyoruz. İkinci taytımızı kesiyoruz. Yani yeni dikişe öğrenenler için cumartesi, Bakırköy Cumartesi Pazarı hakikaten çok çok güzel kumaş adına. Şekilde.
Yani aldığınız kumaş <laughs> eğer 5 liraya
Hani 5 liraya da buluyorsunuz. Hani pahalıya alıp ziyan oldu, üzüleyim derdiniz olmuyor.
ziyan oldu diye üzülmeyeceksiniz.
Bazen oluyor ki hakikaten 10 liraya elbiseli kumaşlar, 5 liraya elbiseli kumaşlar buluyorsunuz. Hani ziyan oldu, hani üzülmenize gerekmez. En azından pratiğinizi bu şekilde kumaşların üzerinde değerlendirmiş olursunuz. Çok çok güzel kumaşlar da çıkabiliyor. Yine aynı şekilde Taytımı kesiyorum. Devam ediyorum ki arkadaşlar hani anlayın diye.
Zaten birisi kesildikten sonra diğerinin üzerine koyup aynen aynı ölçüde devam edebilirsiniz.
Aynen, biz aynı ölçüde. Şimdi öncekinde ne yaptığımızı tekrar anlatalım. İki parçayı kaldırıyoruz. Buradan sıfırdan başlayıp uca doğru 2,5 santime kadar indiriyoruz. Buradan da 2,5 santim falan başlayıp A kısmına gelene kadar sıfırlıyoruz şu şekilde. Şu anda iki tane 5 liradan iki tane taytımız çıktı. Yine küçük kızımız var bizim 7 yaşında.
Kalan parçalardan.
Kalan parçalardan da Fatıma Zehra'mıza biz bu şekilde tayt kesiyoruz. Şimdi yine aynı şekilde. Ben bunu ne yaptım? Bu şekilde. Şimdi bu üsttekini kaldırıyorum.
Yandan girmeye gerek yok mu çocuk için?
Bu küçük çocuğu olduğu için biraz daha kesim yaptım. O yüzden. Yine devam ediyoruz.
Yani
5 liralık kumaşımız tabi bitmedi bizim. Kalan parça yine elbise altından.
kısa tayt.
Kısa tayt için. Bir tane de değerlendikçe değerleniyor kumaşımız.
Değerlendikçe değerlendiriyor.
Yani taytların fiyatını siz takdir edersiniz ki 5 lira, 15 lira pardon. 15 liraya kumaş alsanız bakın kaç tane tayt çıkıyor. Bak şu şekilde.
Bu da kısa bir tayt oldu.
Aynen kısa bir taytımız oldu.
Yine aynı.
Aynı şekilde taytın hangisi arka, ne tarafı ön diye düşünmenize gerek yok. Düşük tarafı ön. Bakın arkadaşlar şimdi 5 liralık kumaşımızdan bir tane kısa, bir tane çocuk taytımız ve iki tane de normal uzun taytımız çıktı.
Şimdi dikişe geçiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde açıyoruz. Önce A kısımlarını dikiyoruz. Şu şekilde iki başını dikiyoruz.
Onu tekrar böyle açık açık gösterelim.
Şu şekilde, yani şu şekilde şuralarını dikiyoruz.
Yani hiç açmadan iki yüzünü.
Daha sonra arasını açıp Arasını açıp tekrardan uç kısımdan paçasından başlayıp diğer başa kadar dikiyoruz biz. Lastik. Şimdi lastik yarısından biraz fazla olacak. Şu şekilde. Belinizi ölçün arkadaşlar. Daha sonra da lastiğinizi geçirin. Şu şekilde yüz yüze koyup her zaman dediğim gibi lastik altta kalacak. Yani makineyle lastik yüz yüze gelecek. Lastiğin ucuyla diğer dikiş kısmını yüz yüze getirip çektiriyorsunuz. Tekrar bunun ortasını bulup şu şekilde elinize dengeliyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız zaten büzgünüz eşit bir şekilde olur. Şu şekilde. Bakın her yere eşit bir şekilde. Daha sonra bunu katlayıp sünger, daha sonra da paçalarını katladıktan sonra taytımız bitmiştir. Şu şekilde.
Ellerine sağlık.